Değerli izleyenler, tekrar Ankara'ya dönüyoruz efendim. Karşımızda T V yüz muhabiri Sibel Can var. Bugün dediğimiz gibi Dünya Kadınlar Günü, tekrar Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Sibel, senin de Kadınlar Günü kutlu olsun. Sen Anıtkabir'desin çünkü Meral Akşener'in oraya gelmesi bekleniyor. Saat kaçta gelecek ve belki de en önemlisi bir açıklama yapması bekleniyor mu diye soralım.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener on üç otuzu gösterdiğinde saatler burada olacak. İYİ Parti'den il ve ilçe teşkilatından kadınlar dakika saatler öncesinden buraya geldiler. E, Meral Akşener'i bekliyorlar. Bir açıklama yapmasını beklemiyoruz çünkü böyle ziyaretlerde Meral Akşener siyasete dair bir şey konuşmayı tercih etmiyor. Yine biz de gelişmeleri takip edeceğiz. Eğer açıklaması olursa onu da aktaracağız diyelim. E, Türkiye tarihinde önemli bir yeri olan kadınların siyasal ve sosyal hayata katılmasında tarihi bir yeri olan e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebedi ikametgahı Anıtkabir'de Meral Akşener saat on üç otuzu gösterdiğinde ziyaret edecek. Beraberinde de yine tekrar edelim il ve ilçe teşkilatından kadınlar olacak. İYİ Parti'den bir de yazılı açıklama geldi. Ondan da detayları aktarmak istiyorum. Kadınlar Günü'nün önemine dair bir açıklamaydı bu. Bir hak arayışının, bir mücadelenin ve bir acının sembolüdür ifadeleri kullanıldı. Dünyanın her yerinde ve tarihin her döneminde aynı önyargılar, ön kabuller ve baskılarla sınanan kadınlar en temel hakları için bile mücadele etmek zorunda kalmıştır ifadeleri kullanıldı. İstanbul Sözleşmesi'ne de ayrı bir parantez açıldı. Buna da değinmekte fayda var. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alındığında kamuoyunda ciddi tartışmalar başlamıştı. Kadın örgütlerinin, kadın hak arayışı örgütlerinin özellikle itirazları vardı. Bu itirazlar devam ediyor. Bir belki bu ifadeyi seçim vaadi olarak da niteleyebiliriz. O ifadeyi aktarayım. İstanbul Sözleşmesi'nin yaşattığı bir Türkiye'ye kavuşacağız denildi. Bir de ulusal destek çağrısı yapıldı bu metinde. Deprem felaketinden etkilenen kadınlar ve çocuklar için. Saat on üç otuzu gösterdiğinde Meral Akşener'i Anıtkabir'de ziyaret için buraya gelmesini bekliyoruz. Beraberinde onlarca kadınla birlikte bugünün anısını yaşatacaklar, bugünü kutlayacaklar. Kadınların gününde kadın bir lider Anıtkabir'de olacak diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Tebrik ediyoruz, görüşmeye bekliyoruz. Bu davet Kemal Kılıçdaroğlu'na H D P'den geldi değerli izleyenler. Çünkü Emek ve Özgürlük İttifakı'nın içinde yer alan parti aday çıkarıp çıkarmama kararını tekrar gözden geçiriyor. Görünen o ki eğer Kılıçdaroğlu ile görüşür ve anlaşılırsa aday çıkarmayıp Kılıçdaroğlu'nu destekleyecekler. Sofrayı genişletme çağrısı yapan Cumhuriyet Halk Partisi lideri bu görüşmeyi yapacak mı? Şimdi siyaset kulisleri bu soruyla çalkalanıyor.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaylığından dolayı buradan, bu kürsüden kutlamak istiyorum.
Önce tebrik etti, ardından Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına yeşil ışık yaktı. H D P şimdi seçimde aday çıkarıp çıkarmamayı yeniden tartışıyor.
Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanlığı aday çıkarma politikamızı değerlendireceğimizi belirtmek ve ifade etmek isterim.
H D P'nin cezaevindeki eski eş başkanı Selahattin Demirtaş da sosyal medya hesabından Kılıçdaroğlu'nu H D P'ye görüşmeye davet etti. Peki gidecek mi?
Bir araya gelmeliyiz ve oturmalıyız ve konuşmalıyız.
Bu çağrıya şimdilik Kılıçdaroğlu'ndan değil ama kurmaylarından olur geldi. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel olasıdır dedi.
H D P'nin diğer partilerin ziyaret edildiği gibi ziyaret edilmesi olasıdır. Burada herhangi bir sakınca görmem.
C H P lideri son üç gündür sofrayı genişletme çağrısı yapıyor. H D P'nin içinde olduğu Emek ve Özgürlük İttifakı'yla aslında Türkiye İşçi Partisi üzerinden dirsek teması halinde. H D P ile kameralar karşısında bir buluşma olur mu? Yoksa İyi Parti'yi küstürmemek için kapalı kapılar ardında mı görüşülür? Zaman gösterecek.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener altılı masaya şartlı dönüşüyle ilgili ilk kez konuştu efendim. Habertürk'te Fatih Altaylı'nın sorularını yanıtlayan Akşener, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine yönelik övgü dolu sözlerinden o gecede yaşananları anlattı. İşte Akşener'in o açıklamaları.
Bu herkes adına çok iyi oldu.
Bugün Kemal Bey'in sizin hakkında söylediği cümleleri duydunuz mu?
Duydum.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani okudum.
Evet.
Sesle duymadım.
Ne söylüyorsunuz? Ben de okudum.
Buraya çalışıyordum çünkü. <laughs> Yani e, Kemal Bey'in zihninde güzel bir şey bu. Yani masaya kısmı da var. İşte öyle bir yanım var. Bu da şunu getirecek. Ee, evet.
Ama size çok övgüyle bahsediyor, çok sitayişle bahsediyor, çok sevgi dolu bahsetmiş.
Evet evet. Yani şey mert bulduğunu ifade etmiş.
Evet.
Bu açık olmakla alakalı bir şey. İşte o münas- tırnak için münasebetsiz Mehmet Efendilik bazen iyidir. Çünkü benim şeyim yok. E, hesap yok, kitap yok. Kemal Bey de biliyor, diğer arkadaşlar da biliyor. Onun için e, zaman zaman öyle oluyor.
Peki.
Kendisine teşekkür ederim.
Peki.
Yüzü gülüyordu. Tüm gerginliklere rağmen birinci parti olacağız dedi.
Ben birinci parti olma konusunda e, iddialıyım.
Bu gerilimden sonra da birinci parti olmak olsa iddialı mısınız?
Elbette. Sonuçta gerilim e, çözüldü ve en iyi şekilde çözüldü.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, altılı masaya şartlı dönüşüyle ilgili ilk kez konuştu. Akşener, ya tarih olacağız ya tarih yazacağız dediği metnin arka planını anlattı. Metin neden sertti sorusuna yanıt verdi.
Evet sertti. Sertti. Sert olmalıydı.
Niye?
Hayır, sert olmalıydı. Ben ne düşünüyorsam o metni kendim yazdım.
Yani ben tarihçiyim netice.
Evet, öğrendim onu. Metni kendiniz yazdı, öğrendim.
Yani ben ben tarihçiyim neticede.
Peki o gece neler oldu? Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu yeter dedi mi? C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ayağa kalktı mı? Akşener o toplantıdan detay verdi.
Temel Bey size e, ya yeter falan dedi. Bunlar doğru mu hakikaten? Ben Kemal Bey'in hayatta ayağa kalktığını görmedim çünkü böyle sinirli.
Kemal şey Tem, Tem, Temel Bey öyle bir şey demedi çünkü ev sahibi olduğu için.
Hı. Kemal Bey ayağa kalktı mı hakikaten?
Yok yok. Hayır hayır.
Hayır, öyle bir şey olmadı. Ha.
E, kimse ayağa kalk.
Yani siz daha serttiniz anladığım kadarıyla.
Şimdi şöyle, ben açık net fikirlerimi söyledim. Sonra e, Sayın Davutoğlu'yla evet gerilindi, yani bu doğru. E, bir gerginlik yaşandı.
Akşener adayın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olduğu açıklanırken neden mutsuz göründüğünü anlattı.
Son derece somurtkan, asık suratlı, e, siz ve biraz da e, Gültekin Bey, e, ikiniz yüzünden düşen biraz bin parçaydı. No, niye bu kadar asık yüzlüydünüz?
Ya bakın samimi söylüyorum. Tuhaf bir ışık gelmiş. Yani oranın ışığı, yani bu tarafın benim şu, yani şöyle yok gibi görünüyor.
Evet, yarım
Mutsuz vesaire bir durum yok.
bir tepkili falan değildiniz yani.
Hayır hayır, e, imza koymuşum ben. Yani öyle bir şey olur mu? Bana ya bu, bu dünyada her buna eşim dahil, oğlum hariç <laughs> hiç kimse zorla bir şey yaptıramaz. Dolayısıyla öyle bir durumumuz yok. Ama hakikaten o ışık şey, yalnız bir gece evvel ben e, hiç uyumadım.
İYİ Parti lideri masada H D P'nin olamayacağını belirtti. C H P'nin H D P ile görüşmesi hakkındaki yorumunu paylaştı.
Cumhuriyet Halk Partisi diyebilirdi ya, ben onu anlayışla karşıladım. Çok da saygıyla karşıladım. Kardeşim, sizin oyun oranınızla H D P'nin oy oranı çok farklı. Hadi size güle güle.
Biz ona alıyoruz.
Biz onlarla. Bu çok saygıdeğer bir şey olurdu. Benim itirazım da olmazdı. Yani itirazım derken o masadan kalkardık biz.
Kalkardınız. C H P, H D P ile görüşebilir ama H D P'nin taleplerini bizim olduğumuz masaya getiremez.
Ya bizi ilgilendiren bir durum yok. Ya bakın asla getiremez.